Kilis'in Musabeyli ilçesinde kurulan Kınalı Eller Kadın Kooperatifi düzenlenen törenle hizmete açıldı. Üyelerinin büyük çoğunluğunu depremzede kadınların oluşturduğu kooperatifte yerel ürünler hazırlanıp paketlenerek satışa sunulacak. Kooperatif hem ekonomik katkı hem de psikososyal destek sağlamayı amaçlıyor. Açılışa Musabeyli Kaymakamı Erdem Karanfil, Kilis Vali Yardımcısı Hamza Özbilgi, Belediye Başkanı Mehmet Ölmez ve ilçe protokolü katıldı. Kaymakam Karanfil, desteklerinden dolayı Vali Yardımcısı Özbilgi'ye teşekkür ederek kooperatifin ilçe için hayırlı olmasını temenni etti.
Evet, desteklerinden dolayı tekrardan Kilis Vali Yardımcımız Hamza Özbilgi'ye huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. İnşallah Kınalı Kadın Kooperatifimiz, Kınalı Eller Kadın Kooperatifimiz tekrardan Musabeyli için hayırlı uğurlu olsun.
Burada Kırgızistanlıyım. Türkiye'ye gelip 2000 yılında yerleştim. 2007'den beri de Musabeyli ilçesinde ikamet ediyorum. Ondan dolayı burada kadınların ürettiği malzemeleri, ürünlerini tüketiciye ulaştıramadığını fark ettim. Biz de arkadaşlarla 7 kişi birleştik, bir kooperatif kurduk. Kooperatifimizi bir güzel ürettiğimiz ürünleri meydana koyup onları pazara satışa çıkarmasını sağlamaya yönelik çalışmalar yapıp kooperatifimizi kurduk.